Kahraman İlker YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Videomuzun başından da anlaşılacağı gibi müjde diyerekten başlıyoruz. Ve bu kadar uzun zamandır üzerinde çalıştığımız ve ses olmaya çalıştığımız tüm videoların artık çok şükür yani emeğimizin karşılığını alma zamanı geldiğini düşünüyoruz arkadaşlar. Böylelikle nasıl bir iş yaptığımızın farkında olmanın ve bunun karşılığını almanın da mutluluğunu hep sizlerle beraber yaşıyoruz arkadaşlar. Umarım bundan sonra hayatımızda daha güzel olur. Sevdiklerinizle beraber daha mutlu, daha güzel birer zamanlar harcarsınız arkadaşlar. Yavaş yavaş cümlelerime başlayacağım. Arkadaşlar yavaş yavaş herkes geldikten sonra tek tek bütün konulara geleceğiz arkadaşlar. Lütfen sizden ricam videomuzu beğenirseniz ve değerli yorumlarınızı yapmaktan çekinmezseniz sevinirim. Burada yapmış olduğunuz tüm yorumlar her zaman kalıcı olacaktır arkadaşlar. Artık hiçbir yorum olumsuz da olsa silinmeyecektir. Olumsuz yorum yapanlarla ilgili de yasal süreci başlatacağımı sizlere temin edebilirim. Çünkü neden? Bizler ne kadar doğru videolar yapıyorsak, bizler ne kadar müjdeli haberler sizlere ulaştırıyorsak bunu çekemeyen bazı insanların olduğunu her zaman biliyoruz. Onlar bizlerin gizli hayranları, gizli gizli izlemeye de devam ediyorlar arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok. Bundan sonraki süreçlerde artık herkes yazdığında mesul olacaktır. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şimdi yıllardır biz ne için uğraşıyorduk? Hemen hemen her videomda ben mükerrer suçlarla ilgili her zaman bu konuyu sonuç alıncaya kadar videolarımı dile getireceğimi tek tek dile getirmiştim. Özellikle mükerrer suçların sıkıntılı olduğunu, mükerrer suçlarla ilgili bazı eksiklerin olduğunu, bunu infaz düzenlemesiyle beraber düzeltilmesi gerektiğini dile getirmiştim. Ve bunun da her zaman takipçisi olacağımı söyledim ve çok şükür de artık mükerrer suçlarla ilgili bir takım düzenlemeler geleceği kesinleşti arkadaşlar. Herkese hayırlı uğurlu olsun diyorum. Mükerrer suçları yani dörtlü dördü bekleyenlere herkese hayırlı olsun diyorum ve bunu da videomda açık ve net olarak söylüyorum. Bazı kişiler hiçbir şekilde mükerrer suçlarla ilgili infaz düzenlemesinin olmayacağını dile getiriyorlardı. Biz de ilk başta mükerrer suçlarla ilgili özellikle bir düzenleme olması gerektiğini dile getirmiştik. Çok şükür de artık mükerrer suçlarla ilgili bir düzenleme olacağını Adalet Bakanı da söylemiş oldu ve bu konuda artık kesinleşti arkadaşlar. Yine diğer videolarımızda ne diyorduk? 31 Temmuz yasasının bir anayasaya aykırı olduğunu, bunun da hiçbir şekilde yeri olmadığını ve gelecek ilk infaz düzenlemesiyle beraber 31 Temmuz ibaresinin de kalkacağını dile getirmiştik. Yarınki videomda Adalet Bakanı'nın bizzat 31 Temmuz ve mükerrer suçlarla ilgili ne dediğini sizlere tek tek okuyarak söyleyeceğim arkadaşlar. Ezberimde tam olmadığı için sizlere eksik olmasın diye yarınki videomda bunları dile getireceğim. İyi halli mahkumlara da şimdiden hayırlı uğurlu olsun müjdelerimizi iletiyoruz. Çünkü iyi halli mahkumlar diğer mahkumlar örnek olması sebebiyle onlara da birkaç indirim geleceğini dile getirmiştik ve iyi halli mahkumlar cezaevine sakın sakın iyi halinizi bozmayın. Biraz daha bekleyin dediğimiz zaman arkadaşlar bunları söyledik. Bizim videomuzda ne dediysek arkadaşlar hepsinin %100 gerçeklik payı vardır. Ve her şeye de herhangi bir tek delile dayanmadan birkaç kişi delille beraber ve birkaç kişiyle bunlar birleştirilip sizlere söylenen kelimedir arkadaşlar. Özellikle konuştuğumuz kelimeleri bile biz tek tek bunları dile getirekten söylüyoruz. Bilginiz olsun. Lütfen şu an önemli konular yazarsanız hiçbirini okumuyorum. Bilginiz olsun. Birazdan sorularınıza tek tek cevap vereceğim arkadaşlar. İyi halli mahkumlar dediğim gibi iyi olun. Bazıları bizlere ya işte atıyor, tutuyor. Hani gelmezse video yapmayacaktı diyor. Yapmayız arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok. Biz sözümüzün eriyiz. Biz her zaman sözümüzde dururuz. Bizler video yapmadığımız zaman pek çok kişi bundan mutlu olacağını biliyoruz. Sıkıntı yok. Artık o kişilerden yani devam edersiniz. Bizler elimizden geleni her zaman yaptık ve yapmaya da devam ediyoruz. Çok şükür bunun mutluluğunu da her zaman yaşadık. Yine sizlere önemli olan bazı şeyleri her zaman demiştim. Telefonunuzu hiçbir şekilde kimseye vermeyin. Şunu arayacağız, bunu arayacağız diyenlere lütfen telefonunuzu kimseye vermeyin. Bu birinci söylediğimiz. İnternet şifrelerinizi, bankacılık, banka internetinizi, hiçbir şekilde kredi kartlarınızı kimseye kullandırmayın ve kullanmayın başkaları için. Bunu da demiştik. Ve şunu da ekliyoruz en son olarak. Tanımadığınız herhangi bir numaradan sizi görüntülü aradıkları zaman hiçbir şekilde o görüntülü telefonu açmayın arkadaşlar. Bunu net söylüyorum bakın. Herhangi bir bilmediğiniz bir numaradan sizi görüntülü arıyorlarsa lütfen o görüntülü telefona cevap vermeyiniz. Çünkü karşıda bir çıplak bir kişinin görüntüsüyle sizin ekran görüntüsünü aldıkları zaman arkadaşlar siz bu konuda sıkıntıya giriyorsunuz. Bilginiz olsun.
Dediğimiz gibi yine yayınlarımıza devam edeceğiz ve yayınlarımıza pek çok müjdeli vereceğiz. Lütfen yazdıklarınızdan sorumlu olduğunuzu bu saatten sonra unutmayınız. Hiçbir şekilde yazdıklarınızı silseniz dahi buradaki her yazdığınız sizin parmak iziniz sayılır ve hiçbir şekilde bundan kurtuluşunuz olmaz. Bilginiz olsun. Bunu neden söylediğimi ileri zamanlarda dile getireceğim ve mahkemeye verdiğim zaman da artık hiçbir şekilde benim dönüşüm olmadığını da bilmenizi istiyorum. O istediği yerde sergilesin olmuyor işte. O konulara geldiğiniz zaman olmuyor. Şimdi arkadaşlar ne dedik? İyi halde mahkumlar dedik. Mükerrer suçlar dedik. Ondan sonra açık cezaevinde bulunanların pek çok kişi dışarı çıkacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunlar da büyük ihtimal yakın bir zamanda. Biz ne demiştik? Bayramdan önce bekliyoruz demiştik. Artık her şey kesinleşti. Her şey belli. Sadece meclise getirecekler ve bunu yarım gün içerisinde geçecek arkadaşlar. Artık mecliste yine görüyorsunuz. Bugün de İmamoğlu'nun diploma iptali gündeme geldi. Gündem değişebilir. Gündemde her gün daha başka arkadaşlar gündemler olabilir. Yani ne demiştik? Allah uzun ömür versin. Devlet Bahçeli ölse bile. İmralı heyeti görüşleri, DEM Parti'nin görüşleri olumsuz olsa bile. Bunlar hiçbiri bizi ilgilendiren bir konu değildi. Çünkü bu süreçler uzun süre gider arkadaşlar. Yani İmralı DEM Parti süreci daha uzun bir süre gider. Biz her şeye rağmen infaz düzenlemesinde beklediklerimizin az bir zaman kaldığını ve geleceğini söyledik. Yine pek çok kişiye yardımcı olacağımızı dile getirdiğimiz zaman bize ulaşan kişileri tek tek hesabımıza notları aldık arkadaşlar. İnşallah bayramdan önce de o kişilere ulaşacağız ve her şekilde yardımlarımızı yapmaya da devam edeceğiz. Şimdi bazıları diyor ki ne bu yasa sadece kapalıda olanlara mı? Bakın geçen 31 Temmuz yasasında kapalıda olanlar 3 yıl erken açık cezaevine geçme şansları olmuştu. Bunu biliyorsunuz. Ve pek çok konuda bazı kişiler arkadaşlar yani faydalanmıştı. Açık cezaevinde olanların hepsi dışarı çıkmıştı ve sonra Covid izniyle beraber son 5 senesi kalan geri cezaevine gelmemişti. Şimdi bunu kullanmayanlar veyahut da yarım kalanlar, bunun 5 yılın 2 yılını kullananlar diğer kısmını kullanacak veyahut da hiç kullanmayanlar da bunları kullanacak. Bu ne demek oluyor? Kapalıdasan sıkıntı yok. Açıktasan sıkıntı yok. Denetimdeysen sıkıntı yok. Bunları kullanacaksın anlamına geliyor. Senin dosyan 10 tane dosyan olabilir. Sana dosya başı vermeyecek arkadaşlar. Her dosyana 5 yıl vermeyecek. Toplam yatarından sana 5 yıl Erken tahliye söz konusu olacak. Kapalıdaysan kurtarıyorsa direkt tahliye olabilirsin. Kurtarmıyorsa açığa geçme şansın da artacak. Eğer denetimde ve seminerde olanlar da arkadaşlar bilsinler ki denetim ve seminerlerde arkadaşlar bu yasayla beraber eskiden olduğu gibi bu yasayla beraber de denetim ve seminerlerde olanlar da onlar da muaf olacaklar arkadaşlar. Ayrıca katıl butonuna dahil olanlar beni değer verip katıl butonuna dahil olup gruplara aldığım arkadaşlarıma ben çok çok teşekkür ediyorum. Allah sizden razı olsun. Ve bu süreç boyunca inşallah sevdiklerinizle beraber kavuştuğunuz takdirde arkadaşlar inşallah yani hep beraber yine görüşeceğiz. Bir toplu olaraktan bir yer buluşup, ortak bir nokta buluşup orada görüşüp hatta ben sizlere söz veriyorum. Bu yasadan sonra gruptaki olan kişilerle beraber bakın burada sözü veriyorum. Ana medya haberleri de çıkacağımızın garantisini veriyorum. Bunu da unutmayın. Bu sözü de veriyorum. Çünkü ben ne söz vermişsem bu sözümü tutarım. Yeter ki düzenleme geldikten sonra sizler karar verin. Bir yerde toplanırız. Oradaki medya arkadaşlarımızı çağırdığımız zaman ana haberlerde azmettiler ve sabrettiler, sevdiklerine kavuştular gibi haberlerde çıkmaya da isterseniz hep beraber haberlerde çıkarak azmin zaferini de herkese göstermiş oluruz arkadaşlar. Müjde daha ne olsun? Müjdeyi veriyoruz işte 31 Temmuz yasası gelecek. Mükerrer suçlar geliyor. İyi halli mahkumlar, denetimli serbesttekiler, pek çok kişi 5 yıl indirim. Bunların hepsi arkadaşlar geliyor. Yakın bir zamanda meclise sunulacak ve ondan sonra da arkadaşlar geçecek. Bilginiz olsun. Biz ne söz verdiysek arkadaşlar biz sözümüzün her zaman arkasında durduk. Hiç sıkıntı yok. İnşallah bugün her şey onaylanır biter. Biz bir de af videosu yapma zorunda kalmayız. Amacımız neydi? Mahkumlardan çok mahkum ailelerinin sıkıntılarını gidermek. Kimisi hamile, kimisi yaşlı, kimisi çocukların başında, kimisi kirasını ödeyemiyor. Pek çok sıkıntılar arkadaşlar yani var. Her zaman bu şekilde durumlar devam ediyor. Lütfen arkadaşlar yazışmalarınıza bak tekrar ediyorum. Ciddi ciddi söylüyorum. Yarın bir gün mahkeme kağıdı geldiği zaman sıkıntıya girersiniz. Ben arkadaşlar dedim her zaman geçen seneden dedim bu suçlara gelecek dedim ve en geç Mart ve Nisan'a dedim. Bizim amacımız bayramdan önce bunu yasalaştırmak arkadaşlar. Biz direttik ve her şeye bu konuları anlattık. Pek çok kişinin bize burada dalga geçtiği yerde biz pek çok kişiyle görüşmelere devam ettik. Pek çok devlet büyüklerini araya soktuk. Pek çok kişilerle bu irtibatı gördük. Arkadaşlar mesajlar yazın dedik. Sizlerin de emeğiyle beraber bütün gücü arkamıza sizleri alaraktan Daha da çok seviyeye ulaştık. Çünkü ne diyorlar? Yoğun ve talep ve istek üzerine diyor. Adalet Bakanı değil mi? Yoğun ve talep istek üzerine bunlara göz attık ve haklılığı gördük dedi. Sizlere tek tek teşekkür ediyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne, Adalet Bakanlığı'na, CİMER'e, Adalet Alt Komisyonlarına yazmış olduğunuz mesajların ne kadar önemli olduğunu, ne kadar iyi yerlere gittiğini sizler de arkadaşlar görmüş oldunuz. Bizzat Adalet Bakanı bile ne diyor? Çok yoğun istek ve taleplere bakaraktan diyor. Bunu sizler başladınız arkadaşlar. Biz sadece sessizliğin sesi olmaya çalıştık. Sizin sesinizi dillendirmeye çalıştık. Çünkü neden? Ne kadar çok videomuzda izlenme olursa, ne kadar çok beğeni olursa keşfete düşüyoruz ve orada bizi bilen, bilmeyen, ne sıkıntılar çektiklerinizi anlamayan, düşenin dostu olmadığını bilmeyen, düşünce ancak anlayacak olan kişiler biz düşmeden de nasıl sıkıntılar olduğunu anlatmaya çalıştık burada. Bunları hep yeterince dile getirmeye çalıştık. Umarım sizler için zerre kadar da olsa bir şeyler yapmayı başarabilmişimdir. Elimden bir şeyler gelmiştir. Benden yana kötü niyetli olanlar dahil olmak üzere burada herkese ben hakkımı helal ediyorum. Lütfen sizler de hakkınızı helal ederseniz mutlu olurum. İnşallah bayramdan önce de gelmesi için ben elimden gelen her şeyi yapacağım. Sizler de arkadaşlar lütfen sessiz kalmayın. Mesajlarınıza devam edin. Sizden isteğim, yani kanalımıza abone değilseniz de abone olursanız, videoları beğenip ve her tarafta mesajlarınızı atarsanız, başta milletvekilleri olmak üzere. Çünkü artık meclise geldiği zaman bunun geçmeme gibi bir hükmü yok bence. Geçecektir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yeter ki meclise gelsin. Çünkü diğer partiler bunu tek tek meclise getirdi. Tek tek de bu konuları değerlendirdiler ama ne oldu arkadaşlar? Olmadı. Çünkü neden? Kendilerinin getirmesi gerekiyor meclise. Kendi de bu meclise getirdikten sonra arkadaşlar gelmiş oldu. Sizden isteğim bu. Hiçbir zaman umudunuzu yitirmeyin. Her gün televizyonu açıp veyahut da Meclis TV izlemenize gerek yok. Veyahut da TikTok haberlerde bazı şeyleri beklemenize de gerek yok. Bunlar zaman yeri geldiği zaman bizler zaten sizlere bilgi veriyoruz. Ve bazı güzel konularda muhakkak olacaktır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yine bizlere ulaşmak istiyorsanız katıl butonundan da dahil olursanız sevinirim. Ayrıca canlı yayınlarda destek veren veyahut da para desteğinde yardımında olan arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Dediğimiz gibi bunlar mahkum ailesine gittiğinden emin olabilirsiniz. Bunu açık yürekle söylüyorum. Kuruşu kuruşuna mahkum ailesine gidiyor arkadaşlar. Bir kuruşu bile benim hesabıma gelmiyor, bilginiz olsun.
Yine arkadaşlar maalesef yorumlar bölümü dondu. Yine bana gelmiyor. İşte şanssızlık yine bu. Sağ olun, izliyorsunuz. Ben tek tek onları yine dile getireyim. Dediğimiz gibi artık zoru başardık. Sesimizi duyurduk çok şükür. Yani artık devlet büyüklerinde Cumhurbaşkanı'na kadar sesimizi duyurduk ve nelerin gelmesi gerektiğini dile getirdik. Ve çok şükür de bunlar da yakın bir zamanda yasalaşacak. Sadece meclise geldiği zaman bu hafta gelebilir veyahut da bayramdan önce gelmesi için her şeyi yapacağız. Bizim umudumuz bu hafta, bekliyoruz bakalım. İnşallah güzel zamanlarda gelir. Buradan daha mutlu, daha huzurlu bir şekilde ayrılırız. Ve inşallah da çoğu kişi cezaevinden çıkar. Yine pek çok kişinin sorduğu şu: bu ne zaman yasalaşır veyahut da ne zaman meclise gelir? Arkadaşlar bunu meclise getirmesi an meselesi. Yani istiyorsalar yarın bunu meclise sunabilirler. Meclise sunduğu zaman jet hızıyla geçeceğinden emin olabilirsiniz. Artık devlet büyüklerimiz ne zaman uygun görecek? Buna bekleyeceğiz. Yani meclise geldikten sonra onaylanınca Cumhurbaşkanı imzaya gider. Mesela diyelim bu hafta içi gelirse önümüzdeki pazartesi gününe kadar, salı gününe kadar da hızlı bir şekilde Cumhurbaşkanı imzalayacağına ve ondan sonra da büyük ihtimal arkadaşlar resmi gazetede yayınlanacağına emin olabilirsiniz. Yeter ki bu hafta meclise gelsin. Ondan sonra tahliyeler zaten hemen resmi gazetede yayınlanır yayınlanmaz başlar. Cezaevleriyle ilgili infaz hakimlikleri sistemde her şey hazır zaten. Yeter ki onaydan geçsin ve infaz hakimleri bunu cezaevine gönderdiği zaman da tahliyeler başlar. Ne olur? Bir gün sürer, 3 gün sürer, 5 gün sürer, bir hafta sürer. Çünkü kişilerin dosyalarına ve gelecek yerdeki dosyalara bağlı. Takip edenlerin dosyaları daha hızlı gelir. Bilginiz olsun. Yani cezaevlerine şimdiden hangi suçlara nasıl yani indirime geleceğini müjdeleri de verebilirsiniz arkadaşlar. Biraz daha sabretsinler. Sakın sakın iyi hallerini bozmasınlar. Bunları söyleyelim. Ondan sonra disiplin afları ile ilgili pek çok sorular var. Bu infaz düzenlemesi olduktan sonra hemen ardından arkadaşlar büyük ihtimal disiplin afları da gelecektir. Disiplin afları da geldikten sonra ona göre faydalanırlar. İnfaz yakanlar var, denetimi serbest yakanlar var. Onlarla ilgili net bir daha çalışma yok ama çalışma olduğunu söylüyoruz. Ama bu pakette gelir mi gelmez mi o konuda bir şey diyemem. Ama şunu söyleyeyim. 150 bin 200 bin civarındaki mahkumu ilgilendiren bir infaz düzenlemesi olduğu söyleniyor. Sadece Covid yasası, yani 31 Temmuz yasası bile gelse sadece onda bile 100 binden fazla mahkum Serbest kalacak arkadaşlar. Bunlar da serbest kalırken mesela 5 yıl indirim verdiler. O 5 yıl indirim arkadaşlar bunlar denetimli şartlı tahliye olmuş oluyor. Yani bir nevi denetime çıkmış oluyor. Bazıları diyor ki denetim ayrı, 5 yıl indirim ayrı diyorlar. Hayır arkadaşlar, bu 5 yıl indirimi verdiği zaman sana seni şartlı tahliye ediyor ve denetimli serbestliğe tabi tutuyor. Yani bu demek oluyor? Bir 5 yıl indirim kadar denetimde olmuş oluyorsun. İmzan ve seminerlerin olacak. Bunda arkadaşlar kendi iş yerinizde veyahut da tanıdığınız iş yerinde veyahut da belediyelerde sigortalı olarak çalışabilirsiniz. Eğer sigortalı olarak çalışamıyorsanız kamu kurum ve kuruluşlarında yarım gün boyunca orada da ücretsiz olarak çalışmanız gerekiyor. Bilginiz olsun. Ama lütfen yarın çarşamba günü yani İskenderun denetimli serbestte gideceğim. En arka sırada oturmaya çalışacağım. Ve inşallah arkadaşlar geçen ayda olduğu gibi lütfen doluluk oranınızı full yapın. Kimse imzasını, seminerini kaçırmasın. Gerçekten önemli çünkü. Niye gidip dışarıda gezmek varken açık cezaevinde yatasınız? Niye denetiminizi yakasınız arkadaşlar? Ben bayramdan önce bekliyorum arkadaşlar. Artık top Adalet Bakanlığı'nda ve hükümetteki meclise getirme işinde kaldı. Her şey hazır. Kelimesi kelimesi anlattıklarımız hazır. Yarın da bunları nasıl uygulayacaklarını, ne kadar indirim vereceklerini tek tek dile getirerekten sizlere okuyup anlatacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Sorularınızı maalesef göremiyorum. Benim yorumlar bölümünde maalesef burada yani sıkıntı görünüyor, görünmüyor. Yani gitti mesajlar, gitti arkadaşlar. Kusura bakmayın, o yüzden sorularınızı okuyamayacağım. Yarın ama yine sorularınıza cevap verekten devam etmeye çalışacağım. Genelde sorduğunuz sorulara cevap vermeye çalışıyorum. Bütün videoları ona göre yapıyorum. Şimdi terör suçu olanlar diyorlar. Mesela bazıları terör suçu olanlar bu mükerrer suçtan faydalanır mı diyorlar. Zaten terör suçları 4'te 3 arkadaşlar. Yani terör suçu olsun, alkollü araç kullanımı olsun, aile içi şiddet olsun. Bu konularda 4'te 4 olanların hepsi, mükerrer suçların hepsi 4'te 3'e çekilecek. Ama bir defaya mı mahsus olur? Bundan sonra her zaman 4'te 3 mü olur? Ona bir şey diyemem. Ama 4'te 4 olan suçlar 4'te 3'e çekilecek. Ve 4'te 3'e çekildikten sonra arkadaşlar cezaevinde bulunan kişiler şunu diyecek. Benim cezam 4'te 3'tü. Şimdi buna dikkat etmesi gereken bir konu var. Diğer diyecek ki benim cezam 3'te 2 idi diyecek. Ve o zaman arkadaşlar Terör suçları ve uyuşturucu suçları hariç 4'te 3'ler 3'te 2'ye çekilecek. 3'te 2'ler 1 bölü 2'ye çekilecek. Yine bundan sonraki süreçte ne olacak? Biz insan değil miyiz diyecekler. Hani eşitlik ilkesi vardı. 4'te 4'ler 4'te 3'e çekilirken, 4'te 3'ler 3'te 2'ye çekilirken neden terör ve uyuşturucu suçları ayrı kaldı diyecekler. Onlar da eşitlik ilkesine aykırı olmasın diye onlara 4'te 3'tekiler 3'te 2'ye çekilecektir arkadaşlar. Bu da kesin olaraktan bilginiz olsun. Çünkü neden? Geçmiş tarihte diyor ya, tarih tekerrürden ibarettir. Geçmiş tarihlerde buna benzer olaylar oldu. Rahşan affı arkadaşlar. Çoğu kişi bilir. Aslında bir Rahşan affı değil, bir infaz düzenlemesiydi. Aynı şimdiki gibi bir infaz düzenlemesiydi. Daha sonra Anayasa Mahkemesi'ne gitti. Yani eşitlik ilkesine dayanarak da konular konuşuldu. Ve o zaman ne oldu arkadaşlar? Cinayettekiler bile dışarı çıkmış oldu. Uyuşturucudakiler dışarı çıkmış oldu. 10 yıl cezası olanlar bile çoğu kişi tahliye oldu. Ve bu böyle büyüdü büyüdü ki o kadar çok tahliyeler oldu ki ve en sonunda ismini Rahşan Affı'nı koydular. Af olmasa bile çok büyük bir indirimde olduğu için bunun adını Rahşan Affı'nı koydular. Ve ona benzer bir infaz düzenlemesi yakın zamanda gündeme gelecek. Bu da Anayasa Mahkemesi'ne giderekten çoğalıp çoğalıp büyüyecektir. Artık Bahçeli affı mı derler, artık Recep Tayyip Erdoğan affı mı derler veyahut da herhangi bir şey mi derler bilemiyorum. Yine sizler tarafından sorulan sorularda işte PKK'lı teröristler veyahut da KHK'lılar veyahut da FETÖ'cüler diyeyim. Yani belli kesim herkes farklı farklı bunları isimlendiriyor. Biz kimseyi ayrımcı olaraktan yapmıyoruz. Bana kalsa ne olursa olsun şu günlerde Abdullah Öcalan'ın bile çıkması konuşulurken ve benim düşünceme göre ne suç olursa olsun insanlar ikinci bir şans verilip akıllanmışlar mı, akıllanmamışlar mı, insanlara değer verip vermediğini, ailesine de değer olduklarını göstermeler için insanlara ikinci bir şansın vermesi gerekiyor. Ondan sonra çıksın. Bu paketten sonra diğer bir pakette de arkadaşlar KHK'larla ilgili bir düzenleme olması bekleniyor. Bilginiz olsun. Ayrıntıları tam şimdi söylemek istemiyorum ama çoğu şey belli düşünceme göre. Biraz daha sabrettiğiniz zaman size de sıra gelecek arkadaşlar. Geç olsun güç olmasın diyelim. Bilginiz olsun. Yine biz katıl butonundan dahil olun dediğimiz zaman bazıları ya durumumuz iyi değil, lütfen bize de yardımcı olun dediğiniz zaman zaten açıklama bölümünde bugünkü videomda olduğu gibi açıklama bölümünde Instagram hesabım Kahraman İlker YT.
Oradan bana kim ne soru yazıyorsa zamanımız oldukça herkese tek tek cevap veriyoruz zaten. Biz bunu parası olan veyahut da parası olmayan diye ayrım yapmıyoruz. Ama katıl butonundan dahil olan insanlar da sağ olsunlar bana değer verdikleri için benim yanımda daha iyi bir değerli yere sahip oluyorlar. Çünkü her insanın yanında illaki bir değerli kişiler vardır. Katıl butonuna bana dahil olanlar da benim yanımda daha değerli oluyorlar arkadaşlar. Bunu yanlış lütfen anlamayın. Sizler de bizlere değer verip katıl butonuna dahil olursanız telefon veya üst sekmeleri seçtiğiniz zaman sizler de gruplara alacağız ve ilerleyen zamanlarda af gelse dahi devamlı olarak görüşeceğiz. En azından Türkiye'nin her yerinde bir evim, bir kapım olduğunu mutluluğunu yaşıyorum arkadaşlar. Sizlerin zamanında fazla almayacağım. Biliyorum bakın çok izleyici var. Allah razı olsun. Merak edip dinliyorsunuz, izliyorsunuz. Biz izleyici için değil, biz takipçi için değil, biz sizlere doğru haber vermek için, sizlere bir nebze de olsa umutlarınızı daha da çok arttırmak için ve sesinizi duyurmak için buradayız. Adımızda olduğu gibi Kahraman İlker değil, biz gönüllerinizin kahramanı olmaya geldik. Bunu başarabiliyorsak ne mutlu bize. Burada saatlerce video yaparsak izlenme rekorları da kırabiliriz. Bunu bizim için önemli olmadı. Sadece bizim önemli olan mahkum ailelerin bir nebze de olsa yüzlerini güldürebilmek, onların umuduna biraz daha umut katabilmek ve onların şu düşenin dostu olmaz dediği zaman da düştüğü yerde elimizi uzatıp hadi kalk hazırlan artık bizden güçlüsü yok diyebilmektir arkadaşlar. Allah herkesin kalbine ve gönlüne göre versin. Her zaman iyi niyetli olun. Her zaman çevrenizdeki mahkum ve ailelerine yardımcı olmaya çalışın. İnanın bir gün size de iyilik yapan çok olur. Ama siz kötü olursanız, çevrenizdekilere kötülük yaparsanız hiç beklemeden herkesinle ilgili kötü olaraktan dönüş olacaktır. Bunu unutmayın. Onun için diyoruz Allah herkesin kalbine ve gönlüne göre versin diyoruz. Yeni bir videoda tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Allah hepinizden razı olsun. Umarım sevdiklerinize